Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Terazi Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Terazi Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Terazi Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız Kılıç Yedilisi. Hile ve ihanette karşı karşıyayız. Böyle bir haftaya giriyoruz. Bu yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. Atacağımız adımları, vereceğimiz kararları, yapacaklarımızı kimseye söylemeyelim. Cebimizdeki para dahil, yatırımlarımız dahil. Gördüğünüz gibi burada bir kulis var. Arkanızdan dedikodunuz yapılıyor. Bir sirk var. Oyun oynanacak ve bunu sinsi sinsi yapacaklar. Bu yüzden sorumluluklarınızdan kaçmayacaksınız. Gerçekleri görmemezlikten gelmeyeceksiniz. Aman o arkadaşım bu dostum demeyeceksiniz. Kimseye güvenmeyeceksiniz. Yoksa kaybeden siz olursunuz. Özellikle aşk hayatınızda çok dikkatli ve çok iyi gözlemci olmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Ve sizin de kimseye hile ve ihanette bulunmamanız lazım. Çünkü ne ekerseniz onu biçersiniz arkadaşlar. Bu yüzden hile ve ihanet bizim ilk hafta, ilk dersimiz olacak. Ermiş kartı. Şöyle söyleyeyim, manevi bir boşluk içindeyiz. Ee, kendi kabuğumuza çekilmişiz. Dış dünyayla bağlantılarımızı koparmış durumdayız ve bu durumdan bir an önce kurtulmamız gerekiyor. Burada fenerin içinde bir yıldız var. Bilgeliğin işaretidir. Bu yüzden ne yaparsak, aşk hayatımız, iş hayatımız, para, sağlık, kendi yolumuzu bulacağız. Kendi yolumuzu kendimiz aydınlatacağız ve kendi doktorumuz kendimiz olacağız. Özellikle açığa çıkaramadığımız duyguları bastırmaktan vazgeçmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Ve ne olursa olsun toparlanmak, manevi gücümüzü kazanmak için de elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım. Aklınızdaki kişiyle de gidip bir an önce konuşun. Çünkü aranızda hile ve ihaneti e, sağlayacak insanlar var. Bu yüzden birebir görüşmeler kesinlikle yapılmalı arkadaşlar. Partnerinizle, eşinizle aranızda sorunlar varsa gidip birebir çözün. Kendi yolunuzu kendiniz aydınlatın. Kendi doktorunuz kendiniz olun ve bunu yaparken de eşiniz, dostunuz, ahbabınız kimseye danışmayın. Sadece iç sesinizi dinleyerek hareket edin. Çünkü çok büyük, büyük bir boşluktayız. Daha büyük bir boşluktan kaçmak için, hile ve ihanetten de kaçmak için kendi yolumuzu kendimize aydınlatmamız gerekiyor.
Ama para konusunda özellikle sorunlarımızı çözmeye başlayacağız ve elimize de çok güzel imkanlar, fırsatlar, e, toplu bir para da geçebileceğini söylüyor tılsıması. Hatta şöyle söyleyeyim, e, iş, mal ve mülk sahibi olacaksınız ve bunlar gerçek sonuçlarla çözümlenecek. Ama emekle sabrınızı biraz birleştireceksiniz. Burada da çok güçlü bir ortaya çıkacak. Hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan faydalanmak için de elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor. Biraz hile ve ihanete dikkat. Kendi yolumuzu aydınlatacağız. Bu bahçeyi geçtikten sonra, bu bahçeden çıktıktan sonra zirve dağları görüyorsunuz. Nirvana'ya ulaşacağız arkadaşlar. Özellikle maddi sıkıntılarımızı ciddi anlamda çözeceğimizi de söylüyor kartımız bize. Değnek beşlisi ciddi anlamda rekabetli bir hafta olacak. Hem hile ve ihanet hem de kendimizi kanıtlamak zorunda kalacağımız ortamlara gireceğiz. Bu yüzden karşımızdaki kişi ya da kişilere net bir şekilde kendimizi kanıtlamamız lazım arkadaşlar. Bunun için de Ermiş kartının dediklerini kesinlikle yapmamız gerekiyor. Bir de şunu söyleyeyim. Daha önce girdiğiniz bir tartışmadan haksız çıktığınızı anlayabilirsiniz. Ama en önemlisi e, ve üçüncü uyarısı, e, yeni bir ilişki istiyorsanız eski ilişkinizin bittiğinden emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve böyle yaparsanız da kazanan siz olursunuz. Çünkü bazen alışkanlıklarla sevgiyi birbirine karıştırıyor olabiliriz. Bu yüzden alışkanlık mı yoksa gerçekten seviyor muyum, geçmişe takılmalı mıyım? Bunun cevabını içinizde kesinlikle vermeniz gerekiyor. Evet Terazi burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki e, yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza. Arkadaşlar kule kartı. Kule kartı. Ee, şöyle söyleyeyim, bu iki arkadaş bu kuleyi yapıyor. Bu hava koşulları yüzünden de ikisi ayrı yere düşüyor. Bu hava koşullarını hile ve ihanet olarak düşünebilirsiniz aynı zamanda ve enerjik, hızlı olmamız gerektiğini de söylüyor kartımız. Çünkü ilk başta bizim için kayıplar varmış gibi görünse de sonrasını kolaylıkla telafi edeceğimiz olaylarla karşı karşıya kalacağız. E, bu yüzden adım atarken, karar verirken bizim için konforlu ve rahat olan kararları, seçimleri yapmamız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Hangi olayla karşılaşırsak karşılaşalım, olayları olumlu yöne çevirmek için elimizden gelen her şeyi yapmamız gerektiğini de söylüyor.
Kule kartı ayrılık kartıdır. Lütfen çok dikkatli olun. Eğer partnerinizle ayrılmak istemiyorsanız ya da sorunlar yaşıyorsanız e, hile ve ihanet başta olmak üzere ciddi anlamda partnerinizle birebir oturup konuşmanız gerekiyor ve bunu da açık ve net söyleyeyim. Ama e, işte boşanacaksanız, e, ayrılmak istiyorsanız da hızlı bir şekilde olacağının da altını çiziyor kartımız bize. Bunu sadece aşk hayatınız olarak düşünmeyin. İş hayatınızda da yeni bir işe başlayabileceğiniz için şu anki işinizden ayrılabileceğinizi de söylüyor ama tabii ki iş hayatınızda da hile ve ihanete çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yapmak istediğiniz işlere burun sokabilirler. Ama yıldız kartı gördüğünüz kartlar arasındaki rahatlama kartıdır. Oh be diyeceğimiz karttır. Hem maddi hem manevi. Gerçekten emekle sabrımızı birleştirdiğimizde çok güzel bir güç çıkacak ortaya ve rahatlamaya başlayacağız arkadaşlar. Yıldız kartının çıkmasıyla beraber yenilenen enerji, yeni bir umut ışığının doğması ve iyileşme sürecinin başlayacağını söylüyor kartımız bize. Tekrar canlanmaya başlayacağız. Kaybolan enerjimizi yeniden kazanacağız. Umut dolu bir döneme de gireceğiz. Hiç merak etmeyin. Eskiye dair ne kadar acı, umutsuzluk, negatif düşünce, hastalık varsa bunlardan da kurtulacağımızı söylüyor ki dediğim gibi tarotun rahatlama kartlarındandır. Hem maddi hem manevi oh be diyeceğiz, arkamıza yaslanacağız ama geçmişe sağlam bir set çekmemiz gerekiyor. Geçmişte yapmış olduğunuz hataları aklınıza bile getirmeyin. Yeni yeni girişimlerde bulunun ki bu size fayda sağlayacaktır. Korkularınızla, kötü negatif enerjiyle vedalaşma vaktinin geldiğini söylüyor. Hani dedim ya içimizi dökmemiz gerekiyor, açığa çıkaramadığımız duyguları bastırmaktan vazgeçmemiz gerekiyor dedim de yıldız kartı da buradaki akan sular da sizin iç sesiniz. Kendinizi bir salın arkadaşlar. Ee, içinizde ne varsa bunu yıkıcı değil yapıcı bir şekilde tabii partnerinizle paylaşın. Emin olun kazanan siz olacaksınız. Aşk acısı çekiyorsanız iyileşeceksiniz. Aşk hayatınızda da iyileşmeye başlayacaksınız. Kısacası problemlerden, e, sorunlardan uzaklaşacaksınız. Ama bunun en büyük nedeni kendi doktorumuz kendimiz olacağız. Kendi yolumuzu kendimiz aydınlatacağız ve bir an önce partnerimizle gidip konuşacağız. Çünkü aramıza girmek hem aşk hayatımızda hem iş hayatımızda aramıza girmek isteyen çevremizde çok insanlar var ve bunlar yakın çevremiz. Bu yüzden çok dikkatli olun lütfen. Gelelim bir sonraki kartımıza. Aşıklar kartı. Oo. Değnek beşlisi dedi ki yeni bir ilişki istiyorsanız eski ilişkinizin bittiğinden emin olmanız gerekiyor. Aşıklar kartı da diyor ki, diyor ki geçmişe e, örtü çekerek büyük bir sorumluluk altına girecek ve tek bir sevgiyle yetinilecek. E, büyük bir sevgiye atılacak adımın da büyük bir adıma hazırlanmamız gerektiğini söylüyor. E, bu yüzden geçmişi unutmanız, geçmişte gerçekten bir örtü çekmeniz sizin için en iyisi olacaktır arkadaşlar. Başlangıçlar e, özellikle maddi ve manevi anlamda çok güzel başlangıçlar olacak. Yeni bir hayatımıza girebilir, evliysek sorunlarımız düzelecek ama bunun en büyük nedeni zaten söyledi kartlarımız size. İçimizi dökmemiz de olacak.
Aşıklar kartı, kartı aynı zamanda bize şunu da söylüyor. Süregelen yaşantımızda yeni bir yol arasında seçim yapmak zorunda kalabiliriz. Yaşantınıza devam ederseniz bir şey kaybetmeyeceksiniz ama bu yolu seçerseniz de yeni şeyler keşfetme şansınız doğacak. Aşk ilişkilerinizde sizi derinden etkileyecek yoğun bir sevginin işaretçisidir Aşıklar kartı. Bu yüzden sevginizi göstermekten çekinmeyin. Olabilecek aksiliklerin de sizi yıldırmasına sakın izin vermeyin. Aşk hayatınızda ciddi anlamda söylüyorum bunu, olumlu haberler beraberinde gelecek. Peş peşe olumlu haberler alacaksınız. Karşılıklı uyum ilişkiyi ifade ediyor zaten kartımız bize. Kısacası ilişkinizde her şey tıkırında gitmeye başlayacak. İkilemler ortadan kalkacak, soru işaretleri ortadan kalkacak ve karşılıklı anlaşmayı sağlayacaksınız. Hatta uzaktaki bir sevgilinizin de size bir sürpriz yapabileceğini söylüyor kartımız bize. Partneriniz yoksa da hayatınıza yeni biri girecektir. Gelelim bir sonraki o kartımıza. Kupa Kraliçesi. Suya çok yakınız arkadaşlar. İyileşmeye başlıyoruz. Bunu sakın unutmayın ve duygusal hayatımızdaki sorunları çözmek için de e, gerçekten e, başlangıçlar yaşayacağız ve tek bir adımımız kaldı zirveye çıkmak için. Bunu da kolaylıkla atacağız. Değnek beşlisi dedi ki kendinizi kanıtlamak zorunda kalacağınız ortamlara gireceksiniz. Kupa Kraliçesi de diyor ki kendinizi ifade etmek zorunda kalacaksınız. Bu yüzden karşınızdaki kişi ya da kişilere hem kendinizi kanıtlamak hem kendinizi net bir şekilde ifade etmeniz gerekiyor. Bu zaten çok önemli. Bunu sakın unutmayın. Bunun en büyük nedeni de hile ve ihanetle karşı karşıya kalmamız. Bunu da söylüyor kartlarımız bize. Ee, sevginin gücü, ilk adımı sizin atmanız gerekiyor ki içinizi dökmek için ilk adımı atmanız gerekiyor arkadaşlar. Konuşmanız gerekiyor. Sorunları sizin çözücü olma taraftarınız olması gerekiyor. Bir de şunu söyleyeyim, son günlerde gördüğünüz ve gerçekmiş gibi gelen rüyalarınız varsa da her an gerçekleşebilir. Evet Terazi burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.